Merhabalar. Bugün CSGO'da basit eğlence girmek üzereydim ve aklıma daha doğrusu video çekmek geldi. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum ama göreceğiz bakalım. Yine noobluğum tutacak mı? Tamam, evet, itiraf ediyorum, tam bir noobum. Ve en yeni videomuz şu an bu. Yani normalde bazı Gmail adresimdeki yorumlara niye en yeni videonuzu açıklamıyorsunuz diye bazı şeyler geliyor ve en yeni çekeceğim video şu an bu. Her neyse, yine <laughs> siyaset gibi uzun uzun işlere girdik. Şimdi devam edelim. Evet. Devam. Aktif hizmet. Of. Dur ya. Şunu. Hı. Tamam. Evet. Dust 2. Hala bekliyoruz. Muhtemelen buraları kesebilirim. Çünkü beklemek uzunca sürecekti. Are you kidding me? 9 FPS, are you kidding me? Cidden bana şaka mı yapıyorsun sen? Fraps? Hadi proloğum tutsun. Video çekerken sizin karşınıza proloğum tutsun. Lütfen proloğum tutsun. Proloğumun tutmasını istiyorum. Olmuyor. Yoksa dışkıyı yiyoruz böyle. İyi, tak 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 tak, ondan sonra chatte noob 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 noob. Gerçi ne kadar pro'yuz onu da bilmiyorum da. Hani noob denmesinden hoşlanmıyorum. Eğer videonun altına noob yorumu yazacaksanız diğer CSGO videomuzda da belirttiğimiz gibi Barkın'la çektiğimiz CSGO videosunda daha yüklendi mi bilmiyorum. CSGO istemeyin. Hem istiyorsunuz hem ondan sonra noob yazıyorsunuz. Tabi çoğunluk CSGO istemedi. Sadece bir arkadaşımız CSGO istemişti. Onun ismi de Tanıtımmatikmiş. Biz de kalbini kırmayalım dedik. Ve işte CSGO çekiyoruz ama yine bekleyeceğim. Ha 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 salak.
Nasıl göremedin lan? Birazdan geçer o benim pingim.
What?
Mikrofon kayıyor. Ses gelmezse özür dilerim. Çünkü mikrofon cidden kayıyor.
No.
Acaba benim sesim gelecek mi? Oyunun sesini mi kıssam?
What the fuck? How?
Sesini biraz kısacağım.
Kill, kill, kill.
Tak tak tak. Çünkü çok 10 saniye uyarısı sesi. Ölüm kamerası sesi. Round sonu sesi.
Steam, please.
Round başlangıcı sesi. Team elindeyken scout yazıcı sesi. Sesli iletişimi etkinleştir.
Long, long. Fuck.
Sesli iletişimi devre dışı bırakayım mı? Hah, hadi devam devam devam. Klasik silahımı alacağım ve klasik taktiğimi uygulayacağım. Evet. Tabii ki long door bekleyeceğim. Evet, biz güvendeyiz. Ve gidiyoruz. Hadi let's go. Bakalım ne kadar pingim varmış. 84 ping. That's enough. Oops. Upus yeni. Oops, oops, oops. Oh fuck. Oh fucking yes ver. Ay küfür ediyorum şu an. Özür dilerim, küfür ediyorum. Gel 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 gel. Skip the ball. Aa, tamam. Burada bir CT'nin olması lazım değilmiş. Evet. Aferin. Fire atın. Aferin kuzucuğum. Ben de öldüreceğim. Gel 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 gel. Canım benim gel. Uf. Ha oldu. Ama bu olmadı. Tamam. Demek ki neymiş? Bir düşmanı öldürdüğümüz zaman düşük canla ikincisini öldürmeye kalkışmıyormuşuz. Evet. Bunu denemeyin. Don't try this on your home. It's gonna be dangerous. Maybe dangerous. Neresi dangerous lan?
Muhtemelen bunun yüklenmesi çok uzun sürecektir. Çünkü render bunun işini pek halledemez diye düşünüyorum. Baya baya küçültürse çok güzel küçültür ama pek de hallede de ya mez diyecektim. Mez dettirmediniz bana. Her neyse bakalım, haydi. Haydi bir pehlivan. Pehlivan ne alakası artık. Hadi ben yine long door gidiyorum. The security of long door is here. <laughs> Kusura bakmayın, İngilizce biraz iyi olduğu için. İngilizce de sevdiğim için sık sık İngilizce konuşabilirim. Hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama benim çok hoşuma gidiyor açıklamam gerekirse yani açıkçası. Ne oluyor burada? Aman. Oh my god. Kim buraya smoke atacak kadar şapşal ki? Hı? Hı? Who is the idiot with smoking there? Hangi idiot burayı smokelayacak kadar şapşal? Hangi idiot burayı smokelayacak kadar idiot? One Punch Man mi? Mikrofoncuğum, yerinde durur musun? Please. Fuck. Ah bak işte. Olmadı bu. Ya beni flashla öldürdün ya. Bu haksızlıktır ama bir de headshot atmış. Beni flashla öldürdü, bu haksızlıktır dermişim. Tabii ki değildir ya. He. Bu da daha arkasındakini bile öldüremiyor. Eş yapacak. Ama biz de öldüremiyor. Biz de noobuz. Noob'larla dalga geçmek yok çünkü biz de noobuz. Anladınız mı? We are noob too. Don't dalga geç with noobs. <laughs> Komik. Nah. Alın bunu. Kaç pingi? 102 pingim var. Sıra dışı. Unfortunately. Bilmem ne bla bla. Hadi bakalım. Sallayın flashları. Ben burada beklerim. Biz de kör ettik. Et bir. O ağış ağış ağış. O orada beni hedef alıyormuş. Ya da rastgele vurunca bana gelmiş. Ama haksızlık ya. O diğer adamı vurmaya çalışıyor. Mermisi bana geliyor ya. Bu nasıl haksızlıktır ya?
Ya? Bu nasıl haksızlıktır ya? Ha? Ne bileyim, dur dur dur. Şimdi bunlar batacak. Ba. Aha, Toronto. Hadi. Clear all of the counter terrorists. Hadi bakalım neredeler? Haydi bakalım neredeler? Haydi bakalım neredeler? Short. Please get inspector neydi? Inspector. Inspector mıydı her neyse. SSG'cisiniz. Hepiniz SSG'cisiniz. Şu pingim de 80 olamıyor mu? Oh my, oh my, oh my god. Suka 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 bliyat. Ama yine Rus mu var? Rus vardı. Of, Rus. Allah'ım bizim takıma Rus eylemeyeydin. Tamam, belki pro Rus olabilir ama. O zaman diyebileceğimiz bir şey yok. Adam harbi pro lan diyecektim. Pro değil. Maybe it's pro değil. Ne lol lan? Yeah. League of Legends'a mı gidiyorsun? Ne lol? Haydi bakalım. Haydi protect dik dik. He. Ben gene klasik de buraya geçiyorum, bekliyorum. Anasını satayım ya. Ah. Seni CT zannettim. My God, my God. Oh my God. Oh my, oh my, oh my. Orada bir şey oluyor. Ben buraya pusuyorum. I am pushing here. Sen yerinde durur musun mikrofon? Of. Fuck. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben de T, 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 T buraya bakayım T. Hadi be. Haydi. Haydi la. Hop. Olmadı yalnız. Tırr, tırr, tırr. Ah. Yemedi. Adam P90 öldürdü. 72 vurmuşum. Ya inanamıyorum, 72 vurmuşum lan. İki tane daha vursaydım. 72 vurmuşum o. Ha bak asistim geçti.
Acaba çok sesim geliyor mu şu an? Yani mikrofonu yaklaştırdığımda çok ses geldi mi? Bu roundu bitirene kadar şeyleri bitirmeyeceğim. Videoyu daha doğrusu bitirmeyeceğim. Şimdi F4. Allah, ben direkt Allah diyecektim ve AWP parasını da kaçırdık. Evet, haydi. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Telif. Gel buraya gel. Aha, birini gördüm. Ben direkt oraya rushlıyorum arka. Ya öldüm. Allah. Allah. Kesin buradan biri geliyor. Gelenleri keseceğim. Ya bak işte. Buradan geçecekler. Onu anlamış olduk. Buradan geçecekler. Kesinlikle geçecekler. Bayağı geçecekler ama I don't agree this. Elinde AWP olana vurmayacaksın kardeşim. Elinde AWP olana vurmayacaksın. Hı. Ne sürüyor? Oo, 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 oo. Demek ki biri varmış. Tamam, şimdi. Klasik taktik, haydi. Rush. Bak. Yine AWP parasını harcadım. Ve mübarek. SSD gideceğim. Ops. Ya. Keşke SSD'yi almayaydım. Heh, roket patlaması. Come here. Come here. Evet. SSD gider, bu kalır. I love this. Rocket boom. Rocket explosion diye mi tercüme ediliyor artık?
Çok saçma bir şeydi ama. Aklıma geleni fısıldadım işte. Öyle. Oo, arkamdaymış. Göremedim. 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 AWP alacak. Aha, şimdi bittiler. 3 vs 2. Hadi diyelim biriniz 2 kilo aldı. Hop. Hop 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 hop. Kötü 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 kötü. Ha. Oo, son anda kurtardık. Vallahi sen ninjasın galiba. <laughs> Tamam. Şimdi F4. Bak yine harcamışız. Hiç geçen yok. Vallahi termolüşüz. Ya deli ya. Bir şuraya bakmayın ya. Bir şuraya bakmayın. Bir tane de ben almak istiyorum. Bu pingle ne alacağım da. Hadi. Bakalım inşallah. Hadi be. Lütfen bekle be ya. Öf. Hadi yine tabancaya kaldık. SSD ile işim bitti. Yoksa bitmedi mi? Ha, o neydi? Haydi bakalım tabanca rush. Tabanca rush. Kosa. Admiral. Na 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 olmaz. Ölmez bir şey yükseliyor be. Bomba bende. Ben istemiyorum bomba. Siz beni anlıyor. Anlıyor, tamam. Keşke AWP alsaydım salak.
Hadi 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 birini öldüreyim buralardaki, öldüreyim buralardaki. Şahane şahane bin bahane. Şahane şahane bin tane bahane üretiyoruz. Pıt pıt. Pıçıkıt pıçıkıt tamam. O benimdir. Niye granit atıyorsun? <laughs> Dalga geçerken buralarda ölü veriyormuşsun. Çat diye böyle çat. Çat oluyormuş. SSG kesilmiş. Tamam. Böyle durumlarda iş geliyor. Kabul ediyorum. Ya. Sana satayım ya. Ver geri roket patlamamı. Ya ama ben hiç öldüremiyorum. Ne öldürüyorum ne ölüyorum yani. Dur. AWP alsam mı? Yok. Para sonraya saklanacak şey. Dançiki dançiki çiki çiki dançiki dançiki haydi rush. Fuck. Haydi gaydır kopak. Gaydır kopak Cemilem. Lem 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 Cemilem. Gaydır kopak Cemilem. Lem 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 Cemilem. Be. Ne? İyi de ben ona vurdum. Ben ona vurdum. T M Hack. Hack. Oradan avlanır o. Evet. Ben dediydim. Hı, gelin hadi. Raşçı maşçı bizim aşçı.
Adam hiç de anlayabiliyor musunuz? Hiç yani. Pit. Pit boş mu? Boş pit. Yemedi bak. Bana. Ya bak. Da işte. Nubus. Son bir round daha oynayıp sanırım videoyu bitirsem mi? Hayır. Son iki round oynayacağım. Proluğum tutmazsa hayır be. Onun orada saklandığını gördü ama çok geç. Tamam. Son diyecektim. Madem round bitti, ben de videoyu kapatıyorum.